90 dakikalık mücadele başladı. Çok başarılar Çorum Futbol Kulübü. Konuk ekip karşılaşmanın ilk tacını 20. saniyede kullanacak. Medeni. Ceza sahasına Halil'den bir orta, kafadan sekti Berkay'dan. Tehlikeli bir pozisyon. Orada bir pozisyon, bravo Mahmut. Harika kurtardı Mahmut. Genç kaleci 38. saniyede, 40. saniyede mutlak gol pozisyonunda iyi kapattı ve topu son anda kornere çeldi. Daha henüz birinci dakika bile dolmadan kalemizde mutlak bir gol pozisyonunu savuşturmuş olduk. Top rakibe gitti. Turan ceza sahasına bir pozisyon, yerden şut, boşta kaldı. Yine atak devam ediyor. Bravo. Bravo orada Mustafa Eren Damar göğsüyle topu kalecisine kazandırdı soğukkanlı bir şekilde. Şimdi atak gelişiyor kırmızı siyahlarda ama savunmada Ömer karşıladı.
Bunları da sıklaştırmamız lazım.
Şimdi Mahsun.
Şimdi
Mahsun soldan bindirme yapan Burak'ı gördü. Burak rakibini geçti. Burak topu çekti. Burak vurdu. Savunmadan döndü. Tekrar vurdu. Boşta kaldı top son anda. Son anda kornere gitti. Burak orada ceza sahası içerisinde topu çekti, güzel vurdu. Savunmaya çarptı. Bir an boşta kaldı top. Boşta kalan top tamamladık ama son anda yine savunmaya çarptı ve kornere çıktı. Halil İbrahim bir orta. Orada Berkay yükseldi. Bir an boşta kaldı. Mehmet vurdu, savunmadan döndü. Tekrar burada Berkay yerde. Hakem devam kararı verdi. Berkay topu hareketlenmek istedi. Ama orada savunmanın bir müdahalesi vardı. Herkes penaltı bekledi ama hakem devam kararı verdi. Recep pas verebileceği bir arkadaşını aradı. O savunmanın arkasına hareketlenen Mehmet Akyüz. Ceza sahası Mehmet çaprazdan vurdu. Kale son anda çeldi. Halil İbrahim tamamladı. Ve gol! Halil İbrahim Söylemez attı. Halil İbrahim Söylemez attı. 1-0 öne geçiyoruz. Nihayet beklediğimiz gol 17. dakikada geldi. Savunmanın arkasına Recep'in Mehmet Akyüz'ü hareketlendirdi. Onun vuruşunda kaleciden döndü. Dönen topu tamamlayan futbolcu orada Halil İbrahim'di ve kırmızı siyahlar 1-0 öne geçti. Yerden pası Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz kendi ekseni etrafında döndü. Mehmet çok güzel bir pas. Burak ceza sahası içerisinde kaleciyle karşı karşıya kaldı ama vuruşunda kalecinin göğsüne çarpan top kornere gitti. Şimdi Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz. Burak hareketlendi. Burak ceza sahası içerisinde. Burak kaleciyle karşı karşıya vurdu. Son anda kaleci ayak koydu.
Topu kornere çeldi ama biraz da ters toptu. Ve bu da Emre'nin, kaleci Emre'nin sakatlanmasına yol açtı. Murat savunmanın arkasına bir top. Orada hareketlenen Halil İbrahim var. Halil İbrahim, Halil İbrahim, top Halil İbrahim'de vurdu. Kaleciden döndü, boşta kaldı. Son anda savunmadan Ömer Faruk. Kornere çeldi. Mehmet Akyüz'den önce Halil İbrahim şutunda kaleciden döndü. Boşta kalan pozisyonda Mehmet Akyüz tamamlayacakken Ömer Faruk son anda araya girdi ve topu kornere çeldi. Araya Mustafa Eren Damar girdi. Şimdi karşı atak. Halil İbrahim. Halil İbrahim topla birlikte harekette. Halil İbrahim bir orta. Orada Mehmet Akyüz gelişine harika vurdu. Kaleci son anda Emre kornere çeldi. O kadar zor pozisyonda o kadar güzel vurdu ki işte tecrübe bu olsa gerek. Kaleci Emre son anda topu tokatlayarak kornere çeldi. Bir orta orada Mustafa Eren çarptı top. Bir top son anda, son anda direğin hemen yanından avuta gitti. O topu kaptırdık. Şimdi tak kaptık. Halil İbrahim, hadi bakalım ilk yarı biterken bir gol olur mu? Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz uzun bir top. O topa yetişemedi Mehmet Akyüz. Kaleci Emre. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğünü çaldı maçın hakemi. Ve ikinci yarıda son 45 dakikanın düdüğü çaldı. Karşılaşma yeniden başladı. Ceza sahası içinde kalabalık. Maksut orada pas almak için bekledi ama şimdi Recep vurdu. Kalçasına ve penaltı. Ve penaltı. Orada Recep'in kestiği topa Medeni Bingöl'e çarptı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Maçta 54. dakika. Kırmızı siyahlar ikinci gole çok yaklaştı şu an için. Penaltı atışının başına Mehmet Akyüz geçiyor. Şimdi Mehmet Akyüz topun başında. Maçta 54. dakika. Tribünler dikkatli. Hakem düdüğünü çaldı. Mehmet geldi. Vurdu ve gol! Mehmet Akyüz attı, 2 oldu. Mehmet Akyüz'ün golü. Kırmızı siyahlar farkı 2'ye çıkarttı Mehmet Akyüz'ün penaltı golüyle. Maksut. Orada hareketlenen Muhammed vardı. Hemen yanı başındaki arkadaşını gördü. Sol kanatta Turan. Turan bir kesme orta. Boşta kaldı bir an için. Gol pozisyonu kaleci Mahmut. Bravo Mahmut. Bravo Mahmut. Maksut. Ceza sahasında bir top. Orada Mahmut Eren Güler rahat bir şekilde topa sahip oldu. Ceza sahasına doğru bir orta. Orada Mahmut Eren Güler yükseldi. Boşta kaldı Turan. Turan boşta kalan kaleye top attı. Ama o top bakalım avuta çıkacak mı?
Turan çizgiye attı Gökhan'a. Orada Gökhan Turan paslaşmasında şimdi Gökhan bir kavis orta, bomboş pozisyon. Top direkten döndü. Direkten dönen top ikinci defa direkten döndü. Son anda tamamladılar. İki defa direkten dönen topu bir türlü uzaklaştıramadık ve 97 numaralı formasıyla Muhammed Beşir 81. dakikada konuk ekibi 2-1'lik skora getiren golü kırmızı siyahların ağlarına gönderdi. Daha dikkatli olmamız lazım. Bir orta, kafayı vurdular. Boşta kaldı bir an için. Ayaklardan seken top son anda uzaklaştırdık. Masona kadar geldi. O ceza sahasına bir orta. Son anda savunma. Murat şimdi karşı atak. Murat bir uzun top. Volkan Keskin hareketlendi. Kaleci de çıktı. Bir an boşta kaldı. Gole gidiyoruz. Volkan atacak. Volkan atacak ve gol! Volkan Keskin attı. Çok ilginç bir pozisyon. Volkan Keskin'in golü. Kaleci uzaklaştırayım derken Volkan'a çarptı. Volkan da kaleci de aynı top hareketlendi. O top kaleye gireceği sırada Volkan ayak koydu çizgi üzerinde. Topu ağlara gönderdi. Deyim yerindeyse maçın da fişini çekti Alatan.
Ya biz maçın <laughs> futbol böyle daha güzel. Çünkü daha net pozisyonları atamıyoruz. Kalecinin bir hatası, bizim futbolcumuzun orada bulunması, sırtına çarpması gol oluyor.
Ve son düdüğü çaldı maçın hakemi. Kırmızı siyahlar zorlu mücadeleden 3-1 galip ayrılıyor. Evet, bu coşkuyu özlemiştik işin açıkçası. Zor bir 90 dakikaydı. Zaman zaman öldük öldük dirildik. Ama şükürler olsun sahadan galibiyetle ayrıldık. Bu galibiyete inanın her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız vardı.